Alayım, evet.
Müdür bey, yok rica ederim. Teşekkür ederim. Günaydın.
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 Ay, günaydın.
Günaydın hanımlar.
Ne kadar yakışıklı.
Müdür bey lütfen bir steno.
Dahili muhaberat için mi efendim?
Hayır, özel muhaberat için. Sevda Hanım'ı.
Ha, baş üstüne efendim. Sevda Hanım, patron sizi istiyor.
Mersi. Nasılsın şekerim? Bye bye.
Otur Sevda.
Mersi.
Hazır mısın?
Hem de kaç günden beri.
<clears throat> Not alın lütfen. Evet. Bütün şubelerimiz reklam faaliyetine başlasın. Gelincik tarlası adlı rujumuz piyasaya çıkmadan tanıtılacak. Yazın.
Evet.
<laughs> Devam edin. Reklam için güzel dudaklı mankenler seçilsin. Şey gibi, mesela şey gibi... Ee...
Gelincik gibi kırmızı, biçimli, dolgun, ıslak ıslak.
Oh, günaydın Murat.
Günaydın.
Ee, meşguldünüz galiba efendim.
Ya, ya, yazıyı bitirmiştik zaten.
Ha, noktaladınız mı bari?
Hayır, virgülde kaldık.
Müsaadenizle.
Güle güle. Kızdın mı?
Neden?
Nokta meselesi canım.
Boş ver, işimize bakalım biraz. Rakip şirket faaliyete geçti. Manken sayısını arttırmak için gazeteye ilan veriyorlar.
E, biz de verelim. İşi büyüttük, elemana ihtiyacımız var. Nerede hareket, orada bereket. Şöyle ince belli, dolgunca, on yedi on sekiz yaşlarında, cıvıl cıvıl, canlı, tatlı kızlar. Ne dersin?
Allah derim be!
Hah, de bakalım.
Steno daktilo bayanlar aranıyor. Aşağıdaki şartlara haiz genç elemanların derhal müracaat etmeleri ehemmiyetle rica olunur. Ücretler dolgundur.
Hayrola, kafadan üşüttün mü oğlum?
Sana da yaranılmaz ki name hesabına seviniyorum işte.
Benim hesabıma da çalış öyleyse.
Nasıl çalışırım ya? Daktiloda A harfini kılavuzla buluyorum. Halbuki sen rüzgar gibisin. Hızından makine su kaynatıyor, yalan mı?
Takma kafanı! Sen de bu dil varken çok uyutursun bizi. Hadi adresi kes de ver bana.
Geçmiş olsun Leyla abla.
Hasta olan kim?
Öyle sandık, sabahları görünmedin de.
Saatlerimiz ayarsız kaldı Allah'ıma.
Benim de ayarım bozuk, fazla kurcalamayın, karışmam ha!
Antika Leyla bozuk çalıyor.
Akord ederdim ama neşem yok.
Olsa ne yazar?
Ateşe kar dayanmaz oğlum, boşuna bana Zehir Ali dememişler.
Hemen ayaklandın hınzır, nereye?
İşim var Canikom.
Attırma tepemi de iş bak kendine. Karınca duası gibi ilan var gazetede.
Bayan elemanlar için o ilanlar teyzeciğim. Mini etek giyip cinsiyetimi mi değiştireyim yani?
Puh, utanmaz! Kızdırma beni de bak şu ilanlara, otur!
Hey. Ne? Hii, eyvah, şimdi yandım işte.
Ne oldu gene?
Yanlış, yanlış adres vermişim Leyla'ya, manken müsabakasına göndermişim.
Allah kahretsin!
Mankenlik mesleği zarafet ve güzellik demektir. Yürümesini, durmasını, poz vermesini öğreneceksiniz. Vücut ölçülerinizi muhafaza etmek en birinci şarttır. Gayret etmezseniz, e, işte bakın bunun gibi olursunuz. Güzel bir örnek, iyice bakın.
Ne bakması be? Çadırda hilkat garibesi mi gösteriyorsun? İş için geldim ben buraya.
Sen bu vücutla tarlada korkuluk olursun ancak. Şöyle ahenkli durmasını bile bilmiyor.
Yumruk atmasını bilirim ama!
Dur Leyla, dinle beni bak. Düpedüz yanlışlık oldu.
Rezil ettin beni! Küçük düşürdün o boyalı bebeklerin karşısında, gırgırı aldılar. Manken değil, güreşçi olurmuşum ben.
Ne var olursun tabii.
Ne? Demek sen daha...
Aa, dur, dur yahu dur, lafımı bitirmedim daha. Diyecektim ki sana, şey...
Ne diyecektin?
Takma kafanı diyecektim.
Domuz ne olacak?
Bitmedi mi daha kavganız?
Bitti bitti, netice aynı. Dayağı gene ben yedim.
Ödeştik. İşi kaçırdım onun yüzünden.
Kaçırmış sayılmazsın yavrucuğum. İstersen bir gidiver o şirkete.
Haklısın anne, neredeydi o gazete?
İşte burada. Burada bak, okuyayım mı?
Canını okurum ha!
Ah, <laughs> ne yaptım ya?
Steno, daktilo, kızlar aranıyor, adres...
Müdür bey, adaylar geldi mi?
Evet efendim, geldiler.
Ha, nasıl, güzel mi?
İşlerinde işe yarayacak güzeller var.
Çok iyi. Alo? Aa, sen misin Canikom? Nasılsın tatlı karıcığım? Çok özledim seni. Erken mi? Gelemem canım. Dışarıda bir sürü kız, şey yani bir sürü iş adamı beni bekliyor ya. Ya kolay mı uğraşmak canım? Yaşlısı da var, genci de, çeşit çeşit canım. Çeşit çeşit ya. Ha, peki.
Şekerim.
Çok güzelsin şekerim, hiç merak etme.
Nasılım?
Çok güzelsin, benim biraz kilom fazla.
Ne kadar şekerim?
altı yüz otuz gram kadar.
Vah vah, benim de belim kalınlaştı, hem de iki santim.
İki santim mi? İntihar ederim ayol, benim ölçülerim tas tamam.
Benim de, hamur işlerine beş senedir paydos dedim.
Ha, affedersiniz, bir şey soracaktım.
Evet, sorun.
Burada güzellik müsabakası mı yapılacak yoksa daktilo müsabakası mı?
Herhalde gürbüz kadın müsabakası değil.
E, sayın hanımefendiler, şirketimiz elemanlarını büyük bir titizlikle seçer. Bu bakımdan ilk elemeyi bizzat Selim Bey yapacaklar. Şöyle geçin lütfen. E, bir dakika. Tamam efendim, kadro doldu.
Haksızlık bu. İlk önce ben geldim buraya, sıra benimdi.
Hmm, sırayla değil kardeşim, patron onları seçti.
Benim neyim eksikmiş onlardan?
Kim demiş? E, bilakis fazlanız var maşallah. Elemeyi de bu fazlalıklar yüzünden kaybettiniz zaten. Müsaadenizle hanımefendi.
Çirozlar! Kız kuruları ne olacak? Ah! Önüne baksana be adam, gözün kör mü?
Affedersiniz. Bir yeriniz acıdı mı hanımefendi?
Ah, takma kafanı! Ama iş için geldinse hava alırsın. Kadro tamammış. Ben üç kurs bitirdim, dakikada doksan beş kelimeyi gözü kapalı yazarım. Gene de kapıyı gösterdiler. Eğer göğsün doksan, belin elli beş, kalçan da doksansa işe alınırsın.
<laughs> İş aramıyorum hanımefendi.
Belli zaten, façan düzgün, çarık da kuvvetli.
Anlayamadım.
Takma kafanı! Hırsımdan ne söyleyeceğimi şaşırdım. Bakmaya mecbur olduğum insanlar var.
Durun biraz, üzülmeyin. İşe alındınız. Yarın gelin başlayın.
Hey, dursana! Beni işe alan kim?
Ben...
Kimsin sen?
şirketin sahibi.
Ne? Sahibi mi?
E insan adammış doğrusu. Sen hem adama tosla, bağır, çağır, sonra da işe alsın seni. Ne âlâ memleket!
Tabii alacak. Leyla gibisini mumla arasa bulamazdı.
Belki de halime acımıştır.
Boş versene sen, ne kurttur onlar! Sekreterin iyisini bir bakışta seçerler.
İşin komiği, pek de dikkatli bakmadı. Baktı da görmedi daha doğrusu.
Kör mü yani?
Yok canım! Biraz kendini beğenmişti, üstten üstten bakıyordu.
Uzun boyludur da ondan. Deve kıçı yalamıştır, öyle miydi?
Uzun boyluydu, alımlıydı, gençti, çakı gibiydi.
Neden sustunuz?
Hı? Biz mi? Biz şey... Nerede kalmıştık? Ha, eli de açık mıydı?
Kafir, para kokusu aldın gene.
Hı, buyur.
Kızı lafa tutma da yatsın. Sabah çok erken kalkacak.